Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir modelim var, kelebek modeli. Renkleri de çok güzel uymuş arkadaşlar. Modelimiz böyle. Evet böyle arkadaşlar, modelimiz böyle. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ara modelimizde böyle köprü yaptım arkadaşlar. Ara köprüsünü dört tane yaptım. Tekrar ara zürafalarını beş tane yapıyorum burada. Bir tanesini yapmışım. iki üç dört. dört tane de ara zürafasını yaptım. Tekrardan dört tane daha zürafamı yapıyorum. bir iki üç dört. dört tane daha zürafamı yaptım. bir iki üç dört beşincisine atıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tek tek zürafalarımı atıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zürafamın içine atıyorum. Tekrar zürafalarıma devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde geri dönüyorum. Tekrar geri dönüyorum ve son zürafamı da yapıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Baştaki zürafanın içine atıyorum ve ara zürafalarımı dört tane yapıyorum. bir iki üç, dört tane ara zülafalarımı yaptım. Tekrar iki tane daha yapıyorum ve geri dönüyorum. Bir ikincisine atıyorum. Tekrar baştakine atıyorum. Aynı şekilde geri geliyorum. Tekrar son zülafamı atıyorum. Evet böyle. Tekrar aşağı iniyorum. Zülafanın içine. Evet böyle arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, mor ipimi aldım ve baştaki zülafalara ipimi bağlıyorum. Ve aynı zülafaları baştaki zülafanın içine üç tane küçük zülafamı yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zülafamı yaptım. İçine tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafamın içine atıyorum. Ve aynı zülafanın içine bir tane daha yapıyorum. Her bir kenarda arkadaşlar bir tane fazlalaştırıyorum.
Tekrar sondaki zülafanın içine atıyorum. Ve tekrar bir zülafa daha fazlalaştırıyorum. Tekrar diğer zülafalarımı yapıyorum. Evet, böyle. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafanın içine atıyorum. Ve aynı zülafanın içine bir tane fazla yapıyorum. Tekrar diğer zülafalarımı yapıyorum. Ve bu kenarda bir tane daha aynı yere atıyorum. Tekrar geri dönüyorum baştaki zülafamı ve orada bir tane daha fazlalaştırıyorum. Evet, böyle.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zülafa yaptım. Tekrar baştaki zülafama geri dönüyorum. Ve artık burada fazlalaştırmıyorum. Bir zülafa daha yapıyorum ve zülafamın içine geri dönüyorum. Tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum ve aynı şekilde bir tane daha zülafa yapıyorum. Zülafamın içine geri dönüyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Böyle tekrar bir tane daha zülafa yapıyorum. Zülafanın içine geri döndüm ve baştaki zülafanın içine attım. Evet, böyle. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar burada iki tane büyük pırpır yapıyorum arkadaşlar. Böyle bolca bırakıyorum. Bir, diğerini de aynı hizada iki. Böyle iki tane pırpırımı yaptım. Evet arkadaşlar, ben diğer tarafını da yapıp geleceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, ben diğer tarafını da tamamlayıp geldim arkadaşlar. Hemen aradaki yapraklarını yapayım. Baştaki uzun pırpırın içine ipimi bağlıyorum, sarı ipimi. Hemen içine üç tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane yaptım. Tekrar diğer pırpırımızı atıyorum. Evet böyle. Hemen orada da üç tane pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane burada da pırpırımızı yaptım. Evet böyle arkadaşlar, yakınlaştırayım. Hemen ipimizi koparıyoruz. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar modelimizi gösterelim. Modelimiz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah modelimizi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.